Bir yandan darbecilerle hesaplaştığını iddia eden hükümetin, diğer yandan zalim, despot, insan hak ve hürriyetlerine düşman, din ve inanç özgürlüğünü yasaklayan düzenlemeler yapma çelişkisine anlam veremiyoruz. İktidara geldiği günden bugüne kadar İmam Hatip liseleri dışındaki okullarda ve kamu kurumlarında başörtüsü yasağını devam ettiren hükümet, dindar halkın beklentilerini istismar etmiştir.
İslam ümmeti kabul etmez zilleti. İslam ümmeti kabul etmez zilleti. İslam ümmeti kabul etmez zilleti.
Başörtüsü yasağı temel bir sorun. Bu ülkenin tek tip elbise uygulamasının ortadan kaldırılması olumlu bir gelişme olsa da sırf bundan dolayı yönetmeliğin kılık kıyafet özgürlüğü getirdiği iddiası saçma sapan ve tutarsız bir iddiadır. Buradan hükümete sesleniyoruz. 12 Eylül ve 28 Şubat darbe dönemlerindeki zalimlerden tek farkınız İmam Hatip okullarında ve seçmeli Kur'an-ı Kerim derslerinde getirdiğiniz başörtüsü serbestisi mi olacak? Buna razı mı olacaksınız? Bilinmelidir ki biz buna asla razı olmadık ve olmayacağız da.
Hükümetin yasası, darbecinin rüyası. Hükümetin yasası, darbecinin rüyası. Hükümetin yasası, darbecinin rüyası. Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Yaptığımız uygulama aslında eğitimin ihtiyaçları doğrultusunda yapılan bir uygulamadır demektedir. Doğrusu merak ediyoruz. Başörtüsü yasağı eğitimin ihtiyaçları ile nasıl ve neden ters düşmektedir? Başörtüsü eğitimin önünde nasıl bir sorundur? Bu yasağı kaldırmanızın önünde ne tür engeller vardır? Eğer bu yasağı kaldırmayacaksanız bunu açık açık topluma ifade etmeniz gerekmez mi?
Toplumu oyalamaya ve oylarını sömürmeye hakkınız var mı? Hükümet çocuğunu İmam Hatip okulları dışındaki okullarda okutmak isteyen dindar ailelere ne önermektedir?
Allah'ın emri yasaklanamaz. Allah'ın emri yasaklanamaz. Allah'ın emri yasaklanamaz. Allah'ın emri yasaklanamaz.